Merhabalar, Doktor Ayla Akbal, Özel Türkiye Hastanesi'nde fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle aynı zamanda hastam da olan Sayın Furkan Dede ile birlikte hastalık deneyimlerimizi ve tedavi deneyimlerimizi konuşmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Buyurun Furkan Bey.
Hocam ilk önce beni davet ettiğiniz için buraya çok teşekkür ederim. Türkiye Hastanesi bizim evimiz, yuvamız gibi. Buraya ne zaman gelsek gülen yüzlü arkadaşlarla karşılaşıyoruz. O yüzden size tekrar teşekkürlerimi iletmek isterim.
Biz teşekkür ediyoruz bizi kırmadığınız için.
Tabii ki sizin hastanız olmaktan da ayrıca çok memnunum. Çünkü açıkçası buraya ilk geldiğim zaman ciddi derecede baş, boyun ve bel ağrılarım vardı ama bizim yaşadığımız tedavi sürecinde inanılmaz gelişmeler oldu. Açıkçası ben bunu kendi sektörümde de insanlara biraz arz etmeye çalıştım. İnsanların herhangi bir katkı maddesi almadan iyileşme yolunda bu kadar güzel adımlar atabilmesi ve Türkiye Hastanesi'nin de buna öncü olması ve sizin de bu işin başında olmanız bizim için mutluluk verici. Bizim yaklaşık 1,5 senelik bir hikayemiz var. Açıkçası Türkiye'de birçok kişinin bel fıtığı, boyun fıtığı gibi rahatsızlıkları olup buna nasıl çözüm bulacağız? Ameliyat mı olacağız? Fizik tedavi mi olacağız? Onu mu süreceğiz? Bunu belimizi mi çektireceğiz? Yani o kadar girdaplı bir konu ki biz de sonunda hani hayatta her şey nasip, sizin yanınıza gelmek varmış nasibimizde. Ben de geldiğim zaman ilk başta çok ciddi ağrılarım vardı. Sağ olsun Ayla Hocam bizi ilk önce fizik tedaviye yolladı. Yaklaşık 30 gün süren bir fizik tedavi sürecim gerçekleştikten sonra, yani oradaki gerekli yumuşama sağlandıktan sonra Ayla Hocamın yanına geldim ve kuru iğne tedavisine başladık. Yaklaşık 10 seansın üstünde bir kuru iğne tedavi sürecimiz oldu ki hemen hemen vücudumda birçok noktaya bu tedavi yapıldı.
Evet, <laughs> kim bilir.
Şu anki halimle eski halim arasında %80'e yakın bir fark var. Psikolojim bozulmuştu. Artık hani karabasanlar görüyordum rüyalarımda, uyuyamıyordum. O noktadaydım ama şu anda çok şükür diyelim. Ben hasta olarak memnuniyetimi dile getiriyorum. Hocam ama size de şunları sormak isterim. Hem izleyen, bu konuda fikir almak isteyen kişiler adına. Kuru iğne tedavisi nedir? Oradan başlasak aslında çok güzel olur.
Ben de sizinle tanıştığım için, sizin hastam olduğunuz için çok mutluyum. Sizde böyle güzel sonuçlara ulaştığımız için de ayrıca çok gururluyum. Çok teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için. Şimdi kuru iğneleme tedavisi bizim fizik tedavi poliklinik pratiğimizde çok sık uyguladığımız bir yöntem. Kimlere uyguluyoruz? Kas iskelet sistemi ağrısı nedeniyle ortaya çıkmış olan ağrı ve hareket kısıtlılığının tedavisinde kullandığımız bir yöntem kuru iğneleme tedavisi. Tedavide İnce, değişik boyutlarda iğneler kullanıyoruz ve bunları genellikle akupunktur iğnelerinden tercih ediyoruz.
Hı hı.
Tedavi sırasında herhangi bir ilaç ya da solüsyon kullanmıyoruz. O yüzden de tedavinin adı kuru iğneleme tedavisi olarak geçiyor. Buradaki amacımız aslında kasılıp gevşeyemeyen, halk arasında kuluç denen, bizim de tetik nokta dediğimiz kas nodüllerini açmak üzerine kurulmuş bir tedavi yöntemidir kuru iğneleme tedavisi.
Hı hı.
Kasılmış olan kasın içine iğneyi batırdığımızda kas spazmının çözülüp tetik noktanın açılmasını hedefleriz. Tetik noktada açılınca kas normal kasılma ve gevşeme döngüsüne geri döner. Yani eski sağlıklı haline kavuşmuş olur. Böylelikle de hastanın hem ağrısı geçer, hem hareket kısıtlılığını gidermiş oluruz, hem de kalıcı bir tedavi yöntemi uygulamış oluruz hastamıza.
Şimdi hocam şunu soracağım. Yani Türkiye'de birçok kişide boyun fıtığı ve bel fıtığı teşhisi var.
Evet.
Ameliyattan önce denenmesi gereken bir tedavi şekli mi? Ne dersiniz?
Şimdi biz ameliyat kararı verirken aslında hastanın genel muayenesine, MR sonuçlarına göre karar veririz. Bazı hastaların mutlaka ameliyat olması gerekir. Bunlar da kuru iğneleme tedavisini deneyemeyiz. Bu hastalar kimler?
Hı hı.
İşte güç kaybı olan, duyu kaybı olan ekstremitelerinde, kollarında ya da bacaklarında ya da refleks kaybı olan hastalardır. Bunlara kuru iğneleme tedavisini denemenin çok bir anlamı yoktur. Bunları kuru iğneleme tedavi edemez.
Hı hı.
Bunların cerrahi olması gerekir, cerrahi tedavi olması gerekir.
Mesela.
Biz kuru iğneleme tedavisini kime yaparız? Cerrahi tedavi düşünmediğimiz ya da cerrahi tedavi sonrasında ağrıları olan hastalara daha fazla yaparız.
Hı hı.
Boyun bölgesi, sırt bölgesi ve bel bölgesinde ağrıları olan, kollarında, bacaklarında ağrıları olan, miyofasiyal ağrı sendromu dediğimiz hastalıkları olan ya da kas romatizması, fibromiyalji dediğimiz hastalığı olan hastalara yapabiliriz. Ama bu şeyin yerini tutmaz. Cerrahi operasyonun yerini tutmaz. Cerrahi operasyonu da çok ertelemez. Yani bizim cerrahi grubu olan hastamızın cerrahi olması gerekir. Cerrahi olmayacak olan hastalardan uygun hastalara biz kuru iğneleme tedavisini yaparız.
Şimdi ben cerrahi olarak ameliyat oldum. Bel fıtığı ameliyatı oldum ama ameliyat olduktan sonra da fizik tedavi sürecine başladım ve size geldim.
Hı hı.
Onun da çok büyük etkisini gördüm. Yani ameliyattan sonraki rahatlama sürecinde de bir etkisi oldu.
Tabii etkisi var. Tamamlayıcı tedavi olarak olabilir. Hani cerrahi olmuş olan hastada fizik tedavi, egzersiz ve diğer modalitelerin yanında kuru iğneleme tedavisi hem tek başına hem de tamamlayıcı tedavi olarak uygulanabilen bir yöntemdir. Yani cerrahiden yeterince fayda görmemiş, ağrıları rahatlamamış, hareket kısıtlılıkları geçmemiş olan hastalara da kuru iğneleme tedavisi yapılabilir.
Ben aslında tekrar altını çizmek istiyorum. Herhangi bir ilaç veya bir katkı maddesi kullanılmıyor değil mi bu işlem sırasında?
Herhangi bir ilaç, bir solüsyon ya da katkı maddesi, bir serum kullanılmıyor. Tamamen ince, farklı büyüklüklerde iğneler kullanılıyor. Ağırlıklı olarak da akupunktur iğneleri kullanılıyor.
İğne sayısı tamamen şeye bağlı. Hastalar en çok bunu merak eder. Bize kaç tane iğne yapacaksınız?
<laughs> Evet. <laughs>
İğne sayısı tamamen alanın genişliğine ve hastalığın ne kadar süredir olduğuna göre değişir. Ama genelde çok sayıda iğneler kullanırız. Ama hiçbirinin içinde ilaç bulunmaz. İğneleri tek kullanımlıklı olarak kullanırız. Bu da önemli bir soru oluyor. Bir iğneyi tekrar kullanmayız. Ya bir hastaya kullandığımızı zaten kullanmayız. Yani tek kullanımlık iğnelerle yaptığımız ilaçsız bir tedavi yöntemidir.
Peki kişinin üzerindeki etkisi hemen hissedilir mi? Nasıl etki eder?
Eğer akut bir kas spazmı varsa, yani tetik nokta akut yeni oluşmuşsa ve biz uygulama sırasında doğru yere gelirsek hemen etkisini görebiliyoruz. Ya da şöyle oluyor, yani %100 bir ağrıda azalma olmasa bile her uygulamadan sonra bir miktar ağrıda azalma oluyor. Ama bazı hastalarda tam doğru yere yaparsak ilk seansta bile %100 rahatlaması olan hastalarla karşı karşıya geliyoruz. Ama kronik olaylarda genelde tekrarlayan seanslarla daha başarılı oluyoruz.
Şimdi ben kendimden bir örnek vermek istiyorum. Tabii inanılmaz derecede bir baş ağrısıyla geldim buraya. Arkadan, ensemden başlayan ve arka taraftan böyle şakaklarıma kadar vuran ciddi bir ağrı. Mücadele ediyorum, olmuyor. Yani gerçekten evde gözyaşı döktüğüm oldu ağrıdan dolayı. Buraya geldiğimizde ilk defa benim boyun bölgeme ve sırt bölgeme kuru iğne tedavisi yapıldığı zaman akşam eve gittiğimde eşimle otururken döndüm, dedim ki bu işi çözdük galiba dedim. Bak gerçekten bunu söyledim. Hatırlıyorsun değil mi? Yani bu işi çözdük galiba dedim. Çünkü demek ki orada nasıl bir sıkışma olmuşsa bütün başıma gelen ağrının sebebi buymuş hocam. Yani birçok insanda böyle bir sıkıntı olabilir mi acaba diye de düşünmeden alamıyorum kendimi.
Evet. Yani evet, tetik nokta dediğimiz aslında noktalarımız var bizim. Bu tetik noktalar kasılıp gevşemeyen kas lifleri. Bunlar hem oldukları bölgede gerginlik yapıyorlar hem de oldukları yerden uzak yerlerde. Mesela sizde boyunda tetik nokta elde ediyoruz, görüyoruz ama siz ağrıyı başta hissediyorsunuz. Ya da omzunuzda bir tetik nokta var ama siz ağrıyı kolunuzda hissediyorsunuz. Böyle olunca da siz sanki kolunuzda bir hastalığınız varmış gibi bir tedavi arayışına giriyorsunuz. Ama tetik nokta dediğimiz olayda hem tetik noktanın içinde hem de tetik noktadan yansıyan ağrılar olabilir. O yüzden bunun tedavisiyle, tetik noktanın tedavisi aslında biz yansıyan ağrıları da tedavi ederiz. Kas iskelet sistemindeki birçok ağrının aslında gizli nedeni tetik noktalardır. Yani boyuna müdahale edip baş ağrısını çözebiliriz. Boyuna müdahale edip kola yayılan ağrıyı ve uyuşmayı çözebiliriz. Yani bizim Gizli düşmanlarımızdır diyebiliriz tetik noktalar için. Eğer onlara düzgün kuru iğneyle müdahale edip açarsak bizim aslında farklı bölgelerdeki ağrılarımızı da tedavi etme şansımız olur.
Mesela özellikle bana da bu işte hastalığımızın tedavi sürecindeki süreçten sonra insanlar tenisçi dirseğiyle ilgili birkaç tane şey sordu. Onunla da ilgili tedavi yine kuru iğneyle oluyor.
Tabii kuru iğneleme tedavisiyle tenisçi dirseğine de çözüm bulabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü tenisçi dirseğinde de problem yine bu kasların tendon dediğimiz kemiğe yapışma yerlerinde sertleşmeler oluyor. Tendon ve kas sertleşmeleri oluyor. Eğer biz buna kuru iğneyle girersek ve o tendondaki sertliği açabilirsek lateral epikondili de tedavi etmiş oluyoruz. Onda da başarı oranlarımız yüksek.
Hı hı. Peki hocam şimdi kimlere uygulanır bu tedavi diyeceğim. Çünkü herhangi bir yaş aralığının herhangi bir hastalık geçirip geçirmemiş olmanın bir önemi var mı? Hangi şartları arıyoruz?
Şimdi kuru iğneleme tedavisi aslında iğne fobisi olmayan, herhangi bir kanamaya neden olabilecek ilaç kullanmayan ya da hastalığı olmayan 12-15 yaşından itibaren yaş sınırı olmadan bütün hastalara uygulayabileceğimiz bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Herhangi bir ilaç kullanmadığımız için ilaç kullanımının sakıncalı olduğu sistemik hastalığı olan hastalarda da güvenle kullanabiliyoruz. Mesela böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, tansiyon, şeker gibi dışarıdan herhangi bir toksik maddenin vücuda girmemesi gereken durumlarda kuru iğneleme tedavisini kullanabiliyoruz. Aynı zamanda hastanın kullanmış olduğu ilaçlarla da herhangi bir etkileşim olmuyor kuru iğnelemenin. Bu da bizim için bir avantaj. Çok sayıda ilaç kullanan ve ilaç kullanmak istemeyen hastalarda kuru iğneyi güvenle yapabiliyoruz. Emziren bayanlarda çok rahat kuru iğneleme yapabiliyoruz. Emziren bayanlar özellikle ilk 6 ayda çok fazla ilaç kullanamazlar ağrıları ve hareket kısıtlılıkları için.
Hı hı.
Ama kuru iğneyi biz güvenle emziren bayanlarda yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında iğneden korkmayan belli bir yaşın üzerindeki hastalara yan etkisi de olmadığı için çok rahat uygulayabildiğimiz bir yöntem.
Yani aslında iğneden korkma derken gerçekten büyük bir iğne olmadığı için hani
Ya evet, onu da ben size sorayım. Sizinle çok sayıda kuru iğne seansları yaptık.
<laughs>
Ağrı konusunda neler hissettiğinizi de siz bize anlatın.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki ilk başta iğneyle tedavi deyince insanlar hani iğneden toplumumuzda bir korkma, bir çekinme durumu söz konusu ama bu iğneler hani küçük akupunktur iğnesi, akupunktur iğnesi kelimesi doğru bir kelime, doğru bir kelime değil mi?
Evet. Küçük ince iğneler. Evet. Doğru, doğru, doğru.
Yani o yüzden hani birçoğunun batırıldığını hissetmiyorum bile.
Evet. Evet.
Tabii ki tetik noktaya geldiği zaman orada bir etkileşim olduğunu hissediyorum ama şimdi belli bir yerden sonra bu acı zevk veriyor diyeceğim.
<laughs> İnanılmaz yani. Hani yeter ki o tetik nokta bulunsun da orada bir rahatlama gerçekleşsin diye.
Evet.
Çünkü hani iğne batırıldıktan hemen sonra bir rahatlama geliyor.
Evet, tetik noktaya girebilirsiniz.
Açıkçası yani burada herhangi bir tedavinin, bu tedavinin uygulanmasında çok da bir süre beklemeye gerek yok.
Doğru.
Tedavi uyguladıktan akşamında evinde yattığın zaman zaten hemen uyku rahatlığından bunu hissedebiliyorsun.
Evet, evet, evet.
Sonra hocam yani öyle bir noktaya geldik ki ben bu işi araştırmaya başladım. Fibromiyalji dediğimiz hastalık da bu kasların spazmından kaynaklı bir durum.
Evet.
Birçok kişi fibromiyalji geçirmesine rağmen ne geçirdiğinin farkında değil. Nasıl tedavi olacağını bilmiyor. Kuru iğne tedavisi fibromiyaljide de çok etkili. Yani hani güne kalkıyoruz diyoruz ya, biz depresyondayız, negatifiz, çok kötü düşünüyoruz, bağışıklığımız düştü.
Evet, yorgun, halsiz. <laughs>
Meğerse bu işlerin de tedavisi buralardan geçiyor değil mi?
Aynen öyle. Fibromiyalji dediğimiz hastalıkta da fibromiyalji aslında yaygın ağrıyla giden, aynı zamanda yorgunluk hissiyle giden bir hastalık. Hastalar genelde sizin söylediğiniz gibi sabah kalkınca üzerimden tır geçmiş gibi kalkıyorum, hiç dinlenemiyorum, uyuduğum uykudan bir şey anlamıyorum diye kalkan hastalar.
Hı hı.
Fibromiyaljide de çeşitli hassas noktalar var. Hem tetik noktalar var hem hassas noktalar var. Kuru iğneleme tedavisiyle hem hassas noktalara hem de tetik noktalara tedavi uyguladığımızda fibromiyaljili hastaların da bu sorunlarına yardımcı oluyoruz.
Peki biz bu tedaviyi gerçekleştirdik. Sonrasında nelere dikkat etmemiz lazım? Genel fiziki duruşumuzda veya yediğimizde içtiğimizde herhangi bir şey önemli mi?
Evet. Şimdi tedaviyi uyguladıktan sonra kalıcı bir tedavi. Şimdi biz aslında kuru iğneyle sadece ağrı kesici bir yöntem olarak kullanmıyoruz kuru iğneyi ya da hareketi açıklığını açmak için kullanmıyoruz. Kuru iğne uyguladığımızda kasın kasılma ve gevşeme mekanizmasını tekrar normal haline getirmiş oluyoruz. Yani düzgün kasılıp gevşeyemeyen kasın aslında biz gevşemesini sağlıyoruz kuru iğneyle.
Hı hı.
Yani normalde de öyledir zaten. Kasta bir kasılma ve gevşeme döngüsü vardır. Bu bozulduğunda hastalıklar ortaya çıkar. Kuru iğneyle biz bu döngüyü yerine getiririz. Yerine getirdikten sonra aslında biz hastalığı tedavi etmiş oluruz. Yani bu sadece ağrı kesici bir yöntem değil, aynı zamanda tedavi edici bir yöntemdir.
Hı hı.
Ama kuru iğne tedavisinin etkisinin uzun sürebilmesi için bunun mutlaka ergonomik düzenlemeler ve uygun bir egzersiz programıyla kombine edilmesi gerekir.
Desteklenmesi gerekiyor.
Eğer hasta kuru iğne tedavisi sonrasında germe ve güçlendirme programını içeren güzel bir egzersiz programıyla da bunu tamamlarsa etkisi çok kalıcı olur. Ve de ergonomik düzenlemeleri yaparsa, şimdi günümüz masa başında oturulan ya da elimizde telefonla, tabletle çok uzun süre vakit geçirdiğimiz bir dönemde yaşıyoruz.
Hı hı.
Eğer biz kuru iğne tedavisini yaptık, tamam egzersiz de yaptık ama kötü postürde, kötü ergonomide çalışmaya devam edersek bu tetik noktalar tekrar oluşabilir. O yüzden hem ergonomimizi düzeltmemiz gerekiyor, ergonomik koşullarımızı, hem de uygun bir egzersiz programıyla tedaviyi tamamlamamız gerekiyor.
Şunu sormak istiyorum hocam. Yan etkileri nelerdir? Çünkü sonuçta bunu da her şey, insanlar öğrenmek istiyor. Bir tedavi olduğu zaman yan etkisi var mıdır?
Evet.
Bize bir zarar verir mi? Bu bilinçli bir şekilde gelmek istiyoruz diyen.
Gelmek istiyor, evet. Kuru iğne tedavisinde herhangi bir ilaç kullanılmadığı için sistemik yan etkiler görmüyoruz.
Hı hı.
Sistemik alerjik yan etkiler de görmüyoruz. En sık gördüğümüz yer iğne yapılan yerde ağrı olması, küçük böyle mor, cilt kanamalarına bağlı morarmalar olması ya da kullandığımız iğnelere bağlı bazen çok hassas bireylerde iğneye bağlı küçük alerjik reaksiyonlar olabiliyor. Ama bu alerjik reaksiyonlar genelde ciltte sınırlı olarak kalıyor. Yani sistemik bir yanıt vermiyor.
Hı hı.
Eğer kuru iğneleme tedavisi ehil ellerde yapılmazsa, biz çünkü akciğerin üzerinde çalışıyoruz çoğu zaman, sırt bölgesinin altında bir akciğer dediğimiz hayati bir organımız var. Eğer ehil ellerde yapılmazsa pnömotoraks dediğimiz akciğer sönmesi gibi ciddi bir komplikasyonla karşılaşabiliriz.
Hmm.
Ama bunu eğer iyi bilen, anatomiyi bilen, hastalığı bilen bir kişi tarafından yapılırsa bu komplikasyon çok çok nadir görülür.
Peki son olarak da şunu sorayım hocam. Tabii hani ben kendi tecrübemi anlattım, yaşadıklarımı ama genel olarak başarı oranı nedir kuru iğne tedavisinde?
Başarı oranı şöyle, uygulama sıklığımıza göre de değişen bir şey. Kuru iğneleme tedavisi genelde seanslar halinde uygulanan bir tedavi. Biz etkilenen bölgenin büyüklüğüne göre ya da olayın ne kadar eski olduğuna göre değişen şeylerde seanslar yaparız hastalarımıza. Bazen çok akut olur bu olaylar, bir seans yaparız, %100 başarı sağlarız. Bazen çok eski olur, kronikleşmiş olur, artık o tetik noktaların üzerinde fibröz bant dediğimiz çok sert noktalar ortaya çıkar. O zaman da seansları uzatmamız gerekir.
Hı hı.
Genelde seanslar arttıkça başarı oranımız da artar. Yani oranı söyleyecek olursak %80-90, bazen %100'e yakın başarı oranları elde ederiz kuru iğneleme tedavisinde. Biraz da hastanın da ağrıya yaklaşımıyla da alakalı ama burada net bir şekilde tedavi eden bir yöntem olduğu için başarı oranlarımız genelde yüksek oluyor. Sizde de olduğu gibi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hocam çok teşekkür ederim. Yani gerçekten ben çok sıkıntılı bir süreç geçirdim. Yardımlarınızdan, desteğinizden hem fiziki hem psikolojik sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hakkınızı helal edin derim her zaman.
<laughs> Sizler de bize hakkınızı helal edin. İyi ki bizi seçmişsiniz. İyi ki bizim hastamız olmuşsunuz.
<laughs> Şimdi ben bir hasta olarak tabii ki bu tedaviden memnun kaldığım için ve pozitif sonuçlar aldığım için Herkese gönül rahatlığıyla önerebiliyorum bunu.
Çok
Özellikle ilaçsız bir tedavi olması ki ben de açıkçası ilaçlara karşı biraz ön yargılı bir insanım.
Evet. Evet.
Hani ilk başta yani tabii ki ilaç doğru yerde kullanılmalı ama hani bizim eski toplumumuzda işte hep elimiz bir ilaçta bir şey oluyor, at ağzına at ağzına.
Evet.
Yani ne attığımızı bile bilmiyoruz. Yani bazen evdeki ilaçlardan ağzımıza atıyoruz böyle.
Evet. Evet.
O yüzden bilinçli bir şekilde hastanın da bilinçli olması gerektiğini düşünüyoruz. Benim soracaklarım bu kadar hocam. Çok teşekkür ederim beni davet ettiniz.
Ben size çok teşekkür ederim. İyi ki bizi seçtiniz. <laughs> Sağlıklı günler diliyoruz.
<laughs>